Harry Potter ve Melez Prens filminden şu sahneyi hatırlıyor musunuz?
Vulnera sanantur. Vulnera sanantur.
Evet, işte gördüğünüz gibi burada iki tane büyü var aslında. Bir tanesi Malfoy'u ölüme yaklaştırıyor, ötekisi tekrar onu hayata döndürüyor. Ama burada asıl olan, temel olan bir olay var. Ya işte spell dedikleri, hani o sözle yapılan, işte asayı savuruyor ama o sözü söylemesi lazım. O sözle yapılan büyü. Şimdi baktığımız zaman sanki dinlerde de biraz bu yok mu? Yani özellikle çok temelden ilerleyeceğim. Yani dua ve beddua konusu. Yani şunu çok duymuşsunuz. Onun bedduası kabul olur ya da işte onun duası kabul olur gibi. Yani daha derinlerde işte büyü konusu ve işte karşıt büyü, büyü bozdurma falan gibi konular zaten var ama oraya girmeden bu konuyu konuşmak istiyorum biraz daha. En basitinden hani yine sözel bir eylemle yapılan bir iyi dilek var ya da yapılan bir işte kötü dilek var ve bunun karşılığını bulma durumu var aslında. Sizce de bu büyünün altında değerlendirilebilir mi? Bir büyü olarak değerlendirilebilir mi temelde? Yoksa tamamen farklı olarak mı ele almamız lazım? Bu sahneden sonra özellikle bu konu benim kafamı karıştırdı biraz. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?